Meow.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere programsız skin'i bu şekilde getirmeyi göstereceğim. Şimdi bu sayfanın linkini size açıklama kısmına vereceğim. Buraya skinimizin ismini yazıyoruz. Bu şekilde geliyor. Şunlar bu büyütüp küçültme. Hatta bir dakika. Türkçe'ye çevirelim burayı. Görüntünün boyutu, dikey rotasyon, yatay dönme, baş dönmesi, sol kol, sağ kol, sol bacak, sağ bacak diyor. Şimdi buradan mesela yatay dönme diyor. Bu tarafa dönüyor. Bir dakika şöyle göstereyim. Dönüyor bu. 150 iyi. Başının dönmesi sağ sola döndürüyor. Şimdi sol kol, sağ kol onları göstereceğim. Sol kolumuz öne alabiliyoruz. Arkaya. Bu taraf arkaya gidiyor. Bu taraf öne gidiyor. Sağ kolumuzu şöyle biraz daha öne almak istiyorum. Şunu da birazcık geriye. Hatta şunu çok fazla aldım. Bu şekilde iyi sanırım. Evet, yok. Birazcık daha bunu götürsem. Tamam, böyle çok iyi. Şimdi ayaklar. Ayağı şu şekilde getirelim biraz. Şurada arada boşluk olmazsa çok güzel olacak. Şöyle birazcık ileri alalım. Şöyle. Bence güzel oldu. Şimdi biz bunu yaptık. Nasıl kaydedeceğiz? 3D yani nasıl diyeyim size? Boş ver, 3D skin indir yazıyor. Tıklıyoruz. Buradan iniyor. Bunu masa üstüne atıp bannerlarınızda kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.